bir daha bir daha vur yani yani ama dadım da çok iyiydi tabancayla vur Fo mu çok büyük acaba fov büyük olabilir hsc ins eğim fov çok büyük be araba cs2 ailesi bugün sizlerle birlikte bedava harika bir cs ailesi yapacağız hadi gelin beni izleyin arkadaşlar Video başımı diyor lütfen beni dikkatlice iyi dinleriniz yapamıyorum edemiyorum demeyiniz şunu söyleyelim bedava hileler bize ait değildir. Altını çiziyorum. Bedava illeleri forumlardan sağdan soldan buluyorum ve test ediyorum virüs var mı yok mu sizlere sunuyorum. Sizler de indirmeden virüs totalden bakabilirsiniz. Elbette virüs olacaktır çünkü 3. parti 3. yazılım olduğu için Windows tarafının onaylanmadığı için virüs olarak algılanması normaldir. Ve bu videoyu 5-6 gün sonradan izliyorsan yapma fixlenmiştir yani çalışmaz. Bilginiz olsun. Öncelikle şunları söyleyelim. Eğer ki hiç bay istemiyorsunuz. Bizim sitemize geliyorsunuz. Ömerdemen.com sitemize asla varsa bay Riskiniz bulunmamaktadır. Şöyle bir karanlık mod yapalım. Sağ köşede CS hizmetleri bulunmaktadır. Web bansız hile bölümümüz vardır. Hiçbir şekilde ban riskiniz yoktur. Yaklaşık 25 bin kullanıcı ve üzeri kullanıcı hilemizi kullanıyor ve asla, ve asla kimse bu zamana kadar web ban yememiştir. Bilginiz olsun arkadaşlar sizler de bizim sitemizden bansız bir şekilde ile satın alabilirsiniz. Sizlerin de linkini açıklama kısmında bırakmayacağım. Benim açımdan problem olabilir. Sizleri indirme linklerini Telegram grubumuzdan vereceğiz. Google açıyorsunuz. Telegram yazıyorsunuz ve linke ulaşabilir ve indirebilirsiniz. Peki indirdik diyelim eğer indirdiğiniz klasörle böyle kitap şekli olmuyorsa lütfen Google'a rar indir yazarak rarı indirip kurunuz. Sizin de indirdiğiniz klasörler, winrarlar, arşivler, rarlar, zipler böyle kitap şekli olacaktır. Bu arada şunu unutmayın. Çalıştıra başla tarafına Windows güvenli diyorsunuz. Virüs ve tehdit korunması ayrılığında ayları yönetleyip buradaki tiklerin hepsini kapatıyorsunuz. Yoksa ile çalışmaz çünkü virüs olarak algılanması normaldir. Yapmanız gerekenler çok basit. Buradan sağ tıklayıp WinRAR diyorsunuz ve klasöre ayıkla veya buraya çıkart diyebilirsiniz. Ben buraya çıkart diyorum. İçinden bir adet klasör çıkıyor. Niye CS1 CS2 diye adlandırmıştım? İki tane hile verecektim sizlere fakat bir tane vereceğim. Çünkü bu efsane diğerine boş ver. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Arka planda çalışması lazım. Bunu da çift tıklayıp açalım. Oyunumuz arka planda açılırken buradaki exe'ye çift tıklayıp açıyoruz ve böyle bir yükleme meydana geliyor. Evet, menü geldi. Menü INS insert insert tuşu ile çalışır bilginiz olsun. Eğer ki laptop kullanıyorsanız FN artı INS tuşuna basınız. Normal bilgisayar klavye bilgisayar kullanıyorsanız INS insert insert nasıl okuyorsanız nasıl yazıyorsa ona basıyorsunuz menü gelip gidiyor gelip gidiyor şöyle ayarlayabilirsiniz gelip gidiyor. Evet buradan hemen Eğitim tekrar edelim ve eğitime girelim. Dediğimiz gibi bedava hileler bize ait değildir. Bilginiz olsun, riskleri vardır, haberiniz olsun. İNS tuşuna bastım, ESC yapayım çünkü Mouse kontrol edemezsiniz. ESP'leri açtım, alayını açtım. Hayat meyat ne varsa aç gitsin ya. Şu, şunu line'ı bırak. Line'ı line sevmiyorum abi hilelerde. Alttan çünkü, çünkü, çubuk geçiyor, üstten çubuk geçiyor. Sevmiyorum şunları aç gitsin. Buradan renkleri ayarlayabilirsin. Eğim bölümü vardır. Eğim bölümünde eğim bot for for'u da arttıralım daireyi yuvarla. Ondan sonra eğimler kalsın. Hayat kafa olabilir. Eğim hotkey boş ver. Trigger bot player recoil ve shift'e basınca yani buradan ayarlayabiliyorsun Ben shift'e basınca otomatik bir şekilde ateş edecek. Mist ne varmış? Bunny hop varmış. Güzel. Anti flash var. Flash görmüyorsun. Boş ver bunu. Bunlar tamam. John Fick'te Ayarlarını iğnesiye bastık. SC yapacağım tekrardan. Evet. Gördüğünüz gibi aha shift'e basacağım headshot. Bir daha. Oğlum ne oldu lan hile? Hadi bir burada. Headshot. <laughs> sadece shift'e basıyorum. Çünkü ben shift'e göre ayarladım. Bilginiz olsun. Oğlum bir dakika dur. Bir dakika dur adam gözükmüyor. Dur. Bir şey bir şey, bir, şey, bir şey, bir şey oldu, bir şey oldu. Hemen böyle ESC, ESP. Buradan abi çok şey açtık bence. Ya bence yani şöyle bir kapatayım. şunları da kapatayım. boşver ver. Gitsin ESP'den sadece bunlar kalır. Player boş boşver. Weapon, E6, Skeleton. Skeleton açık kalsın. Kafa da açık kalsın. Aa gördüm galiba. Şunu E yapayım. Dur. Heh. bunu aldım. Evet heh. Çok açmışız abi. Abartıyoruz yani bazen. Bence böyle ideal. Bak bak zıplıyor. Bak bak zıplaya zıplaya. Dur bakayım. Bunny hop yapalım. Ben de zıplayabiliyordum. Oğlum bunny hop nerede? Çalışmıyor mu lan yoksa? Yine ESC. Miss. Bunny hop. Bunny hop. Anti flash. Anti flash açmışız. Hemen bir daha diyor ya bana yap çalışmıyor olur ile sonuçta bu ama onun haricinde valek evet çalışıyor çok abartırsanız gördüğünüz gibi bazen duvardan gözüküyor bazen gidiyor kafa karıştırabilir şimdi eğimde de eğim çok hoşuma gitti heyat yani heyşat kafayı seçtiğimiz için kafaya atıyor kaldınız dur nasıl kaybettik lan Tüh. şöyle göstereceğim size hemen buradan bir ee, bakalım ne alabiliriz Hadi bunu alayım ya şu an keleş alamıyorum. Bu silahla mouse'u ellemeden dümdüz gideceğim ve sadece shift'e basacağım ve göreceksiniz neler olacak. Adamları gördük. Hemen elimi kaldırdım. Shift, shift, shift vur. Çok kötü bir gecikme oldu dur. Tekrar, tekrar, tekrar. Allah belanı versin Bir daha, bir daha vur. Yani yani ama tadım çok iyiydi tabancayla. Vur. FO mu çok büyük acaba? Fog büyük olabilir. Evet ins FO çok büyük be. Eee smoting aim sensitivity. Kaysın anasını satayım ya. Bakayım olacak mı? <laughs> Şimdi dur bakayım vurma lan botlarıma. Bekle. Ha bunu aldım gitti. Evet. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz teşekkürler. Günler beni baban unutmayın. Alametçi kalın. Bay bay arkadaşlar.